Merhaba arkadaşlar, EF makina. Bu makinamızda slim yarı otomatik makinamız. Şimdi sizlere bunun da bir tanıtım videosunu çekeceğiz. Sarım yapacağız. Onun videosunu beraber burada izleyeceğiz. Makinamız bu şekilde. Tüm elektronik aksamlar sehpamızın altındadır. Makinamızda hazne motorun hız ayarı, açma kapama tuşu, reset tuşu, bir adet ayak pedalımız, bir adet de şurada ayrıca bir start tuşumuz mevcuttur. Makinamızda istediğiniz tütünü sarabilirsiniz. Yeter ki nem ve kuruluk oranını ayarlayın. İstediğiniz filtreye de sarabilirsiniz. En incesinden en kalınına kadar fark etmez. Şimdi hemen bir sarımlarına geçelim. Ve makinamızın sarım kalitesini birlikte izleyelim. Şöyle bir ayak pedalımızı koyalım. Bakalım. Makinamızın sarımları bu şekilde, gayet her tarafı dolu. Tıka basa dolu hatta. Bakın en ufak bir boşluk yoktur. O kadar bastırarak elimi çekiyorum yukarıya. Şimdi seri bir şekilde dolumumuzu izleyelim. Bakalım. Bu da sonuncu tekimiz. Şu anda en sert dolduracak şekle kadar ayarlamışız. Dibine kadar. Gayet başarılı bir dolum. Zaten buradan tütün atışından da belli olacağı üzere tek parça ve aynı sanki bir filtrenin içindeymiş gibi. İyi günler dileriz.